Ladies and gentlemen, bayanlar ve baylar, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Ozan Kurtbay, Achtung. Yine geldim, bana özetle evrenin okuyucusu diyebilirsiniz. Mayday, mayday. Evet, hafta sonu astroloji analizlerinden sonra tarot analizlerine hepiniz hoş geldiniz. Ben Ozan Kurtbay, yine her zamanki gibi kanalımda yayınlara devam. Arkamdaki Uranüs'le beraber. Aynen, arkamdaki Uranüs'le beraber. Arkadaşlar, <coughs> sizden bir ricam var. Ricam da şu. Şimdi, <coughs> pardon. Şimdi açacağım analizlerin ilk kartları geçen haftaki analizlerin son kartından sonra geliyor. Onu tam bir akış görebilmek için hem geçen haftayı hem bu haftayı beraber takip etmeniz gerekiyor. Büyük arkana çıktı diyelim veya fark etmez hangi kart çıktıysa geçen haftanın son kartından sonraki kartın devamı olarak akıyor. Haftalık haftalık yaptığımız için zincirleme gidiyor. Çünkü akış böyle. Ben akışı yorumluyorum. Akışta neler geliyor onu yorumluyorum. Ve o akışta neler geliyor siz ne yaparsanız sizin için olasılıklar dahilinde daha iyi olur. Olay bu. Dünyadaki olay bu. Bunun üstüne kurulu. Oradan başlayacağım. Bunu bilenler var. İzliyorum ben istatistiklerde. Hem geçen haftayı izliyor hem bu haftayı bunu izleyenler var. Ama bilin, ona göre hareket edin. Geçen hafta bir de şalteri indirdim bitti. Bu hafta öyle bir şey yok. <laughs> Öyle yürümüyor. Öyle yürümüyor. Çünkü çoğu kişi düz mantık yaşadığı için bu, elde var sıfır. Elde var sıfır olur tabii, normal yani. Çünkü düz çoğu kişi kalıpların içerisinde yaşadığı için, toplumun belirlediği kalıpların içerisinde yaşadığı için bu, hayatım çok karışık. Bir, kafandaki toplum kalıpları oradan çıkar, yok et. Hiç kimse hiçbir kalıba giremez. Ama herkes birbirine bir kalıba sokmaya çalışıyor. Ve full ön yargı. Bunu da geçeceksin abi. Ön yargılarını temizle. Ön yargılarını temizle. Yüksek olasılıkla çoğunuz farkında değil ön yargılı olduğundan. Yani adım attığında %80 ön yargıyla atıyorsunuz adımı. %80. Bu da gerek ticari gerek duygusal hayatta otomatik olarak başlamadan kaybetmeye getiriyor. Ön yargılar. Nereden biliyorsunuz? Evrende olasılıkların sayısı yok. O kadar yüksek.
Sizin kafada bir doğru, bir yanlış. Bu doğru, bu doğruysa bu yanlış. Öbür açıdan bak bakayım. Aa, doğrularım yanlışmış, bunlarmış doğru. Hayır, onlar da doğru, onlar da doğru. Öbür tarafa geç. Hepsine doğru olduğunu göreceksin. Nereden baktığına bağlı. Düz mantık bakarsan tek bir yerden bakarsın. Olmaz. Olmaz. Şimdi Satürn'ün de yavaş yavaş Koç burcuna doğru ilerlemesiyle beraber hissettirmeye başladı zaten eğer algılarınız açıksa. Muazzam bir süreç. Güneş ikizler, ondan sonra Uranüs yavaş yavaş ikizlere gidiyor. Satürn 4 yıllık döngüye giriyor Koç burcuna. Uranüs 7 yıllık döngüye giriyor İkizler burcuna. Yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Ve burada en önemli şey wake up. Nasıl uyandığın ve neleri fark ettiğin ve bununla beraber neler yaptığın. Çünkü neler yaptıysan sonuçlarına sadece sen katlanıyorsun. Uyanmayanlar sonuçlar gelince ya ona atmaya çalışıyor, ya ona atmaya çalışıyor, ya ona atmaya çalışıyor da kaçmaya çalışıyor. Otomatik olarak kısır döngünün içerisinde sürekli dönüyor. Sürekli benim niye başıma hep bu geliyor, benim niye başıma bu geliyor diyorsan zaten bir kısır döngüdesin. Ama farkında değilsin. Achtung. Bakalım şimdi Güneş burcu ve yükselen burcu Koçlar. Önümüzdeki hafta sizi ne bekliyor? Başlıyoruz. Hazır mısınız? Gölgelerin gücü adına. Aynen. Güneş burcu ve yükselen burcu Koç. Kariyer hayatı 1 numaralı kart, kariyer hayatı 2 numaralı kart ve kariyer hayatı 3 numaralı kart. Bunlar güneş burçlarınız. Geçen hafta söylemiştim. Duyanlara, duymayanlara. Aynen. Ay burcunuz geliyor. Duygusal hayatınız. Koç burcu 1 numaralı kart, Koç burcu 2 numaralı kart ve Koç burcu 3 numaralı kart. Bakalım Güneş burcu Koç olanlar kariyer hayatlarında 1 numaralı kart diyor ki baba değneklerin yedilisi. Mücadeleye aynen devam. Akışa aynen hangi mücadeleyle gidiyorsan aynen devam. Hiçbir şekilde dengeyi bozmuyorsunuz. Aynen. Ve hiçbir şeyi gözünüzde büyütmüyorsunuz. Yakınlaştıkça siz olaya konsantre oldukça o gözde büyür abi. Yani kalan hiçbir şeyi göremez hale gelirsin. Hiçbir şeyi gözde büyütmüyorsun. Aynen mücadeleye devam. Panik manik yok. Haftanın hemen başında. Mayday mayday. Bir dur bak, bir dur, bir durun. Bir bakalım neymiş ne değilmiş. Önümüzdeki haftanın hemen başında. Ayın ruhu Ay boğadayken Uranüs kavuşumunda yavaş yavaş devam. Aynen değerlerle beraber. O değer fırsatlarını Uranüs kavuşumunda iyi kullanman gerekiyor. Onlar çünkü bir gelir bir gider. Uranüs bu çünkü. Anında. Haftanın ortasına geldiğinde bak Uranüs geldi hemen puf, yolculuklar başladı. Uranüs geldi, yolculuklar başladı. Ay ikizlere doğru, yeni aya doğru gitmeye başladığında Merkür de var çünkü orada. Merkür kendi evine giriş yapıyor. Önümüzdeki hemen hafta şimdi mi girdi yoksa önümüzdeki haftanın başında mı giriyor? Hayır. Yarın giriyor. Merkür yarın İkizler Burcu'na giriyor. Kendi yönettiği burçtur ve Merkür orada döktürür. O da yolculuklar demektir zaten. O yolculuklarla beraber ya bulunduğun noktadan ayrılabilirsin, burada olmuyorsa, ya da iş yolculuklarına çıkabilirsin orada bir şeyleri keşfetmek amacıyla ve haftanın sonunda yeni ayla beraber yeni başlangıçlar. Bulduğun şeyi full konsantre değere çevirmen gerekiyor Sayın Koç. Bulduğun şeyi full konsantre değere çevirip kendini aşman gerekiyor. Oradaki kılıçların altılısının hakkını vermen gerekiyor Sayın Koç önümüzdeki hafta. O yolculuklar senin için çok şey manasına gelir. Gelebilir değil, gelecek. Çünkü yeni ay ikizler, yolculuk yeni ayı. Yolculuklarla beraber Merkür'ün de sonuna kadar döktürmesiyle bam. O bam da burada işte. O bamı yapman gerekiyor önümüzdeki hafta. İcraat. Duygusal hayat diyor ki biraz ilgi bekleyebilirmiş seninki. Sen yani Sayın Koç. Biraz ilgi bekleyebilirmiş. O ilgi yukarıdaki değneklerin yedilisiyle birleştirirse sakın bak bunun için ben uğraşamam. Yapmak istemiyorum. Sırra kadem basabilirim. Bir dur. Bir dur. Enerjin fazla yüksek. Bir dur. Enerjin fazla yüksek. Enerjin fazla yüksek. Achtung. Ve ondan sonra kılıçların altılısı da denk gelirse onun üstüne dersin ki ben bulunduğum noktayı bırakmak istemiyorum. Beğenmiyordun, ne oldu? Beğenmiyordun, ne oldu? Bulundum sonra yolculuklar çıkacak işte artık bu tarafa gidelim. Ben burada birden başlarsın oraya kapanmaya. Özel hayatına kapanmaya. Ama ben bunu elimden kaçırmak istemiyorum. Beğenmiyordun pazartesi günü, ne oldu? Şimdi neyin tribine girdin? Ama işte değer verilmesini istiyorum. Tılsımların dörtlüsü. Tamam, bunun için sen bir emek verdin mi arkadaşım? Bunun için sen bir emek verdin mi? Önce ona bakacaksın delikanlı gibi. Bir emek verdin mi? Yoksa paso ilgi bekleyip şımardın mı?
Çünkü haftanın sonunda hem mantıklı hem dengeli hareket etmen gerekiyor. Özellikle özel hayatında. Bak, sağa bak şimdi. Sağlam gelgitler var koçun. Özel hayatında önümüzdeki hafta. Ay burcu koçun. Sağlam gelgitler var. Yükselen bir ruh hali, sonra kasılmalar, sahiplenmeler, kaçmaya doğru giden denge. Ruh hali yükselince bunu somuta çevirmen gerekiyor. Bunun için de icraat gerekiyor abi. Önümüzdeki hafta. Yolculukları da hiç yabana atma. Bu mudur? Budur abi. Sayın koçlar önümüzdeki hafta. Bakalım şimdi boğa burçlarının önümüzdeki haftası nasıl ilerleyecek? Boğa burcu kariyer hayatı 1, Güneş burcu, Boğa burcu kariyer hayatı 2 ve Boğa burcu kariyer hayatı 3. Boğa burcu duygusal hayatı 1, Ay burcu duygusal hayatı 2, Ay burcu ve duygusal hayatı 3, Ay burcu. Nedir ne değildir Güneş burcu boğalar kariyer hayatınızda haftaya? Bir kere neyden korkuyorsan korktuğun şeyi birebir yaşarsın. Adını koymaktan korkuyorsan kaybetmek istemiyorum. Banko. Çünkü sen savunmaya yönelik bir burçsun. Panik yapmaya başlarsın. Panik yaparsan duygusal tepkiler verirsin. Mantıksal tepkiler değil. Otomatik olarak Ay burcu girer devreye. Çünkü bilinçaltı seni korumaya çalışır. O konfor alanını korumaya çalışır. Bu sefer saçma saçma tepkiler verirsin. Olmaz. Mantıklı yapılanmaya doğru, savunmaya doğru değil. Biliyorum sizin için zor ama yapacak bir şey yok. Haftanın çünkü yeni ay sizde ve Uranüs kavuşum. Yeni ay ikizlerde ve ay sizde boğada Uranüs'le beraber. Ani kırılma noktaları. Haftanın ortasına doğru hüküm vermek istiyorsan, hüküm büyücü kartı, her şeyin kontrolünde gitmesini istiyorsan burada adını koymak durumundasın. Ki buna yeni ay çok sağlam Merkür'le beraber destek verecek zaten. Aksi takdirde nanay, dan, tertemiz bir knockout olursun. Tertemiz diyorum. Tertemiz bir knockout olursun. Haftanın sonunda sen o yolların sonuna kadar açılmasını istiyor musun kardeşim? Önce adını koymayı becereceksin. Onu becer çünkü Uranüs ani gelip gidecek. Diyecek ki bir şeye adını koy artık boğa. Bir şeye adını koy. Tamam, koydun. Şimdi yardır. Ondan sonra şimdi adını koymadan ben bunu kontrol edeceğim diyorsan çok beklersin. Elde avuçta kalır sıfır. Çünkü oradan gelecek, oradan gelecek, oradan gelecek, oradan gelecek. Uranüs var orada. Bunu değil. Aynen.
Duygusal hayatın diyor ki orada gelgitler var. Sen o yüzden adını koyamayacaksın ticari hayatında. Yani koyamamaya meyilli olacaksın. Gelgitler var, gelgitler var. Ben elimdekini elimde tutayım bari. Ha olur. Adını koydun mu bakarız demekle olmuyor. Bakarız demekle olmuyor. Çünkü bakarız dedim mi orayı ciddiye almazsın sen duygusal hayatında. Oraya emek verip tuttuğunu koparman icap eder. Eğer büyücü kartıyla her şeyi kendi kontrolünde götürmek istiyorsan. Hem adını koyma hem benim kontrolümde yürü. Yemezler. Hem gelgitlerin olsun. Lan sen daha kendi gel demez mi karşındaki? Sen daha kendin gelgitlisin. Benim neyimi kontrol etmeye çalışıyorsun? Önce kendi gelgitini, kendi doyumunu bitir. Ondan sonra bana hakkını vermen lazım. Bana hakkımı vermen lazım. Başlangıç. Ve final destination. Çünkü bunu yapmazsan sonunda ne olur biliyor musun? Hiçbir şeyi umursamamaya doğru gidersin. Zaten değmezdi. Külahıma mı anlatsan demek ki? <laughs> Külahıma mı anlatsan? Zaten değmezdi. Değseydi ne yapacaktın? Buram buram duygu aktaracaktın. Sen kendi içindeki panikten, gelgitlerden odaklanabildin mi? Sabit burç olmana rağmen hayır, savunmaya yönelik olduğun için bunu yapamadın. Niye? Çünkü ticari hayatında kaybetme korkun vardı. Adını koymadan kontrol altına alayım, ben daha sonra adını koyarım demeye kalktın. Evren öyle işlemeyecek bu hafta. Kusura bakma Sayın Boğa. Bakalım şimdik gölgelerin gücü adına Sayın İkizler Burcu. Bu haftanın yeni ay talihlisi. Bu haftanın büyük ikramiye talihlisi der gibi oldu. Yeni ay talihlisi. Bakalım sizde nasıl olacak? Nasıl yürüyecek olay orada? Neyin peşindesiniz? <laughs> İkizler Burcu kariyer hayatı 1, Güneş Burcu. İkizler Burcu kariyer hayatı 2 ve İkizler Burcu kariyer hayatı 3. İkizler Burcu Ay Burcu 1, yani duygusal hayatı, İkizler Burcu 2 ve İkizler Burcu 3. Career hayatınızda, that means haftanın başında, şimdi 12 numaralı ev. Orada öncelikle her şeyi, unuttuklarını, önündekini, arkandakini, sağındakini, solundakini bir kontrol edeceksin. Achtung, bir kontrol edeceksin. Ondan sonra baktın, bakarsın bir şeyleri tamamlaman gerekiyordur. Sen bir kontrol et. Çünkü karanlık noktadasın. Yeni ay haftanın ortasında. Kontrol et.
Ondan sonra icraata geçip gücünü toparlayabilirsin. Ondan sonra koya koya gidebilirsin üstüne. Koy. Hadi bir daha koy. Kontrolünde değil mi zaten nasılsa? Evet. Geç icraata abi. Yeni ay sende. The sunshine modu. O modda şu anda. Sen o moda doğru ilerlemek istiyorsan önce bir kontrol edeceksin neyin ne olduğunu. Kontrolde mi her şey? Tık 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 tık, tamam, sıkıntı yok. Yürü ve icraate başla. Yürü ve icraate başla çünkü senin yeni ayın. Ve ondan sonra yavaş yavaş yorgunluk çökmeye başladığında haftanın sonunda son rötuşları tamamlayacaksın bu hafta. Son rötuşlar. Çünkü ondan sonra Satürn yaşam alanına geçiyor. Koç burcuna. Ondan sonrasına ondan sonra bakacaksın. Bu haftalık ödevin bu sayın ikizler. Mayday, mayday. Ondan sonra yardıracaksın. Sen bu hafta o üstüne koya koya önce bir gücünü toparla. Duygusal hayatta aha bak. Eksler de gündeme gelebilirmiş. Bir takım flört meslemeler olabilirmiş haftanın hemen başında. Ne yapacaksın o zaman? Ayıkla pirincin taşını, değil mi? Ayıkla pirincin taşını. Zaten bilinçaltı, aa ben bunu tanıyorum diyecek. Ben bunu tanıyorum. Hamlemi değiştirsem acaba? Bir takım şeyleri bir takım şeylerle birleştirsem mi acaba? Ne olsa? Niye? Hangisi bana daha fazla değer verecek? Ben sonra boşuna başka bir kaleyi fethetmek zorunda kalmayayım. Aynen. Zaten bulunduğum noktada daha gücümü tam olarak toparlayamadım. Aynen. Sen inandığın yolda yürüyor musun peki? Onu bir sor kendine. Toparlayacaksın da sen şimdi hop sağa yaptın. Sağa yaptın. Oraya doğru çekmeye çalışıyorsun. Peki o sağ senin harbiden delikanlı gibi inandığın yol mu? Tam değil. O zaman önce bir ona bir geç. Önce bir o tam olsun. Tam olsun. Çünkü yukarısı zangır zangır titriyor olacak. Hadi buradayken hamleyi yaptın. İnandığın yol değil. Hadi buradan gidelim dendi. Ama ben zaten zangır zangır titriyorum. Önce şuraya dönelim. Sen bana bunun sözünü vermiştin diyecekler. Sen buraya baş koyduğunu söylemiştin. O fake de diyemezsin. Hadi. O fake de diyemezsin ondan sonra. Bu sefer manipülasyon üstünden manipülasyon. Olmaz. Yemez. Yemez. Çünkü devreye Satürn Koç burcunda kendi yaşam alanı parçalarsın. Olmaz. Ben ciddi söylüyorum, yemez.
Gelelim şimdi yengeç burçlarına. Bakalım yengeç burçlarının önümüzdeki süreci ne olacak? Yengeç burcu, Güneş burcu 1, kariyer hayatı 2 ve 333. Aynen. Yengeç burcu kendi yönetici gezegeni olan duygusal hayatı Ay 1, Ay burcu 1, Ay burcu 2 duygusal hayatı ve Ay burcu 3. Ticari hayatında, yani güneş enerjinin akış tarafında haftaya bir kere ay daha karanlıkta olduğu için kurgusal olarak hesaplarını tutmayabilir. Eğer ay burcuna bağlanıp sezgilerinle hareket etmezsen hiçbir hesabın tutmayacak haftanın başında. Bu sefer başlayacak yengeç. Yusuf, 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 tutmuyor, hesabım tutmuyor. Yusuf, Yusuf. Psikopata bağlamaya doğru kaymaya başlayacak panik halde. Haftanın ortasında yeni ay gerçekleşecek zaten. Sen burada her şeyi Arap saçını çevirirsen sonra etrafındakiler ne der biliyor musun? Senin yeteneklerin bu kadar mıymış? Senin yeteneklerin bu kadar mıymış? Her şeyi parçalama üstüne mi kuruluymuşsun sen? Ama o anda hesaplarım tutmadı. Sen suyun kardinal burcu değil misin arkadaşım? Evet. Sezgilerini nereye soktun? Kiraya falan mı verdin? Çünkü haftanın ortasında yeni ayla beraber muazzam bir hayran kitle gelecek. Aa, bunu yaptın, bunu da al. Bunu yaptın, bunu da al. Bunu yaptın, bunu da al. Bunu da yapar mısın? Muazzam bir ticari akış etrafından beraber. Evet. Haftanın sonu ne olacak peki? Haftanın sonu ne olacak? Haftanın sonunda da, şimdi haftanın başında mantık oturmadığı için, mantık oturmazsa hiçbir şey kalıcı olmaz. Demek ki orada bir dönüşüm var. Evet, Satürn Koç dönüşümü. Ve aynı zamanda boyutsal bir değişiklik var. Bu demek oluyor ki haftanın başında ve haftanın ortasında yapacağın şeyler haftanın sonunda hemen sonuçlanmayacak. Orada bir akışın değişimi var. O akışın değişiminde birazcık zaman aşımı olacak. O zaman aşımında sen önce bir içine çekileceksin ve diyeceksin ki acaba neyi daha iyi yapabilirim? Neyi unuttum? Ne yarım kaldı? Bir şeyden bir yerde bir sıkıntı mı var? Boyut değişince olaylara bakış açın da değişecek. Olaylara bakış açın değişince diyeceksin ki ben bundan daha fazla verim alabilirmişim. Mayday, mayday. Achtung.
Duygusal hayatına bakalım şimdi. Haftanın başındaki ay kartı sana neyi sağlayacak? Mantıksal olarak duygusal hayatında köşeye sıkışmanı sağlayacak. Korktuğun için aynı zamanda. Böyle olunca ruhun köşeye sıkışıyor abi. Ruhun köşeye sıkışınca ya kendi içinde büyümeye doğru gideceksin ruhsal olgunluğa ya da orada fişi çekeceksin. Dık, ben bununla devam etmek istemiyorum. Niye? Bu benim hiçbir dediğime onay vermiyor. Ve sürekli olarak beni köşeye sıkıştırıp kendi istediklerini yaptırmaya çalışıyor. O zaman sen ruhsal bir dönüşüm uygulayıp kendine bak bakalım ortalıkta bir adalet var mı? Adalet yoksa zaten at. Karşındaki büyümemiş demektir. Karşındaki büyümemiş demektir. Eğer adalet varsa senin bakış açın mı acaba dar? Sen bir objektif bak bakayım oraya. Çünkü sonra köklü kararlar almaya doğru gideceksin görünüyor. Niye? O yüzden içine kapanıyorsun zaten. Köklü kararları alabildin mi? Yeni bir düzene doğru gideceksin. Satürn Koç burcuna geçiyor. O yeni bir düzene doğru geçtin ve artık orada ilerleyeceksin demek oluyor. Peki orada yalnız mı ilerleyeceksin yoksa yanındakinle mi ilerleyeceksin? Yanındakinle ilerlemeye kalkarsan kayıplarını bırakabilecek misin rutinlerinde? Duygusal rutinlerinde. Onlara bir bak bakalım. Çünkü haftanın başında hesap tutmayacak. Hesap tutmadıkça karşındaki mi seni köşeye sıkıştırıyor yoksa sen mi kendini köşeye sıkıştırıyorsun hesabın tutmadı diye? Önemli olan bu. That is the question. Gelelim şimdi aslan burçlarına. Nedir ne değildir bakacağız. Gördün mü yengeç burcu? Nereden konu nereye döndü? O yüzden diyorum her zaman birden fazla olasılık vardır. Aslan burcu güneş kartı 1, yani güneş burcu, kariyer hayatı 1, kariyer hayatı 2 ve kariyer hayatı 3. Ay burcu, Aslan burcu duygusal hayatı 1, duygusal hayatı 2 ve duygusal hayatı 3. Ne diyormuş? Bir numaralı kart diyormuş ki, aha, geçtiğimiz haftanın sonunda ne yaptıysan bu hafta onu tutup koparma zamanıymış. Başlangıçlar zamanı. O başlangıçları yalnız hak etme zamanı. Hak ederek alma zamanı. Armut piş ağzıma düş veya benzeri hazır beklemeler yok. Aslan, zaten aslan tasarımı buna uygun değil. Haftanın ortasında yeni ay gerçekleşecek.
İşte bu aslanın tasarımında ön yargı. Ön yargı. Bıkkınlık, ön yargı. Yine mi olmuyor? Beyinle vücudun birbirine uyuşmaması. Vücudun eski hafızasının kayıtlarından ama yine mi, ama yine mi? Abi sen bir sürprizlere bir açık ol bakayım. Sen bir yeniliğe bir açık ol bakayım. Çünkü sabitsin. Yeniliğe eskiyi kırmak istemiyorsun. Onu bir kır bakayım bir. Onu bir kır. Çünkü burada İkizler Burcu yeni ay var. Kırman lazım onu. Gelişime açık ol. Achtung. Gelişime açık ol. Niye? Niye açık olayım? Çünkü adını koyman gerekiyor arkadaşım. Allah Allah. Tabii. Orada yapacak hiçbir şey yok. Burada Ay Mars kavuşumu var. Hem de sende. Bir numaralı evinde. Orada adını koyup yönünü değiştirmeye gitmen icap edecek. Mayday mayday. Ayıp denen bir şey var. Bu kadar ön yargıyla gidersen sonuçta kaybedecek bir şeyin kalmaz. <laughs> Kaybedecek bir şeyin kalmadı mı da aslan kendini değersiz hissetmeye başlar. Niye? Çünkü güneş ve işin içinde. Duygusal hayatın ne diyor peki? Duygusal hayatın diyor ki bütün olasılıkları değerlendirmen icap eder. Etrafın fink atacak. Bütün olasılıkları değerlendirmen icap eder. Ama bir şartla, bir şartımız var. Haftanın ortasında yeni ay geldi mi İkizler Burcu'na hangi yöne gitmen gerektiğini belirlemek zorundasın. Önyargıyla hareket edersen edemezsin. Nasılsa bu olacak. Nasılsa bu olacak. Nasılsa bu olacak. Niye? Daha önce ne oldu? Daha önce Ay Burcu, yeni, İkizler Burcu'nda yeni ay varken Satürn Koç Burcu'na geçiyor muydu? Hayır. O zaman yeni olacağını nereden biliyorsun? Aynı olacağını nereden biliyorsun? Evren akıyor lan. Ha, bu da benim ön yargım mesela birazcık. Ama bunların hiçbiri beni istediğim yere götürmez beni. Ben o zaman bırakıp gideyim. Umursamazlık. Nasılsa olmayacak. Ay koy götüne. Olmaz. Bu sefer hiçbir şey kalmaz elinde. Niye? Birinin ön yargıları var çünkü. Ve yön tayin edemiyor. Ermiş kartı. Etmek zorundasın arkadaşım. You have to. Gelelim şimdi Başak Burçlarına. Başak Burcu kariyer hayatı 1, kariyer hayatı 2 ve kariyer hayatı 3. Duygusal hayatı 1, duygusal hayatı 2 ve duygusal hayatı 3. Neymiş Başak Burçları için? Haftaya dünyanız değişime doğru gidiyor. Günaydın. Yeni bir alana doğru geçiş yapıyorsunuz. Mayday, mayday. Bu alanda bir zahmet kaybedeceklerine ani gideceksiniz Uranüs'ün etkisiyle. Kaybedeceklerinizi hesaba katmayacaksınız. Yeni bir düzene doğru gidiyorsunuz arkadaşım. Ve bu düzende zaten hırslı bir giriş yapacaksın. Küçük çaplı değişikliklerle yepyeni bir döngüye doğru gidiyorsun Sayın Başak. Gölgelerin gücü adına. Achtung. Dünya değişiyor. Ani değişiyor. Ve O değişikliklerle beraber aslında işte budur noktasına gidiyorsun. Farkında değilsin. Farkında değilsin. You have to farkında. <laughs> Fark etmek zorundasın yani. Duygusal yön ne diyor? Ama ben tedbiri elden bırakmayayım. Tedbiri elden bırakmazsan yıkılan kuleyi kaybedersin kardeşim. Yani yeni düzeni kaybedersin. O yeni düzenle beraber senin olduğu gibi duygularını yaşamaya başlaman lazım. Duygularını yaşamaya başlamazsan karşındaki insana duygularını veremezsin. Duygularını veremezsen her şeyi mahvedersin. Ama haftanın sonunda şöyle bir durum var. Hayatında köklü kararlar almaya doğru gideceksin. Bu durumda sen o yeni düzene ve o yeni dünyaya seve seve girmek durumundasın. Yükselen Başak. Alçalan tek, hedef, het, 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 bir alçalan balık. Zınk. Satürn 8 numaralı ev demek oluyor. Tam bir ölüm ve dönüşüm. Oraya doğru gidiyorsun Sayın Başak. Buna hazır mısın abi? Mayday, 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 mayday. Haftaya komple dünyanın değişiyor çünkü. Bırak kalanlar geride kalsın gölgelerin gücü adına. Sen yeter ki o köklü kararları almaya doğru hazırlık yap. Bu mudur? Budur Sayın Başak. Artık o yeni dünyanın tadını çıkar. Mayday, mayday. Arkadaşlar ben Ozan Kurtbay. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik arrivederci. Eyvallah.